Korkunç Hikayeler P T iki. Bir kız yürürken yüzü değişik, bir kız görmüş, annesine ne kadar değişik, biri demiş. İkinci, kızın annesi ise kıza, o hastalık ve bu yüzden yüzü böyle, demiş iyi kalpli bir şekilde ve annesi ise ikinci anneye teşekkür etmiş. Aradan yirmi dokuz yıl sonra birinci annenin kızı aynaya bakarken o kızın yüzünü görmüş ve bağırmış. Annesi ona ne oldu deyince olayı anlatmış. Annesi ise ona inanmamış. Kız komşusunun cenazesinde çok sert şekilde düşmüş ve komaya girmiş, iki yıl komada yatarken şunları görmüş. Kız boşluktan düşüyor ve bahçede uyanıyor. Kız insan görüyor ve yüzü şöyle hassas olanlar gözünü kapatsın ve ona kadar yavaşça saysın. Sonra kız tam kaçarken sırtında çok acıtan ağrı başlıyor ve şöyle bağırıyor. Duymak için kulaklık takın veya sesi fullleyin. Çok garip bir şekilde bağırıyor. İki yıl sonra uyandığında ise annesi araba kazasında, Nuş babası ise hapis yatıyor olduğu için büyük annesiyle yaşamaya başlamıştı.
Bu kızın hikayesinin devamı için one like.
Get a couple drops down the bridge of your nose, a little on the sides of your nose, a little on the sides, just get a bit.